Türk iç siyasete dönecek olursak, şimdi siz biraz önce dediniz ki işte bu politikaları değiştirmedikçe söz konusu olamaz.
Buyurun biz diğer başlıklarımıza
Oradan o zaman şunu mu söylüyorsun? Sayın Oğuzhan Asiltürk'ün ziyaretiyle çok uzunca biz bu stüdyolarda da tartıştık. Saadet Partisi acaba ittifak mı değiştirecek diye. Net bir şekilde biz olduğumuz yerde duruyoruz mu diyorsunuz?
Şimdi yok biz, yani ben bu ziyareti tekrar tekrar söyledim. Bu ziyareti bir nezaket ziyareti olarak görüyorum. Oğuzhan Bey de o nezaket ziyaretine mukabeleten bir ziyarette bulundu. O da Cumhurbaşkanı tarafından bir iftar yemeği tarzında oldu. Ben bunu bu kadar görüyorum. Ha, bunu alıp başkaları farklı şekillerde yorumlayabilirler. Ben de bunu yorumlayan desem ne olacak, <laughs> demesem ne olacak? O kadar önemli değil. Ama biz
sizle daha sonra ziyaret sonrasında sizle görüştü mü?
ya telefonda konuştuk.
Şunu konuştuk.
Yani Oğuzhan Bey biraz rahatsızdı.
Ne konuştunuz efendim?
Ramazan boyunca çocuklarının yanında kaldı. Yani uzun bir zaman Edirne'de kaldı. Daha sonra İstanbul'da kaldı. Oradan döndü. Şimdi de yani biraz evinde istirahat ediyordu. Tekrar görüşme imkanımız olmadı. Dönüşte görüşeceğiz. Yalnız mesele <clears throat> bunlar çok abartılan, maksatlı olarak siyasette zihinleri bulandırmaya çalışılan adımlar. Demin söylediğiniz, yani siz özellikle Millet İttifakı diye ben tekraren söyledim. İttifaklarla koalisyonlar farklı şeyler. Koalisyon yapıldığı zaman her partinin kendi programında eğitim nasıl olacak, ticaret ne olacak, yatırımlar nasıl olacak, sağlıkta hangi politikalar, dış politikada nerelere ağırlık verilecek, bunlar bellidir. Koalisyon oldu muydu oturulur. Her politikada görüşme yapılır, bir noktada ittifak sağlanır. Bazı konular askıya alınır. Şimdilik dursun denir. Koalisyonlarda, ama ittifakta biz ülkeyi yönetme konusunu gündemimize almıyoruz ki.
Ama siz almıyorsunuz Sayın Genel Başkan. Sayın Kılıçdaroğlu alıyor. Geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Biz Millet İttifakı olarak iktidara gelirsek dedi. Sizin isminizi de zikretti. Bir hükümetten bahsetti. Bakanlıklar farklı partilerden olacak dedi.
Şimdi bakın bu
Bu da aslında bir koalisyona işaret ediyor.
Sayın Kılıçdaroğlu kendisi düşüncelerini bu şekilde gündeme getirdi. Saygı duyuyorum, onun düşünceleridir. Bir kısmını da makul de görürüm. Yani bu bir koalisyon değil. Çünkü seçilecek kişi bir kişi. Kararları o verecek. Ancak güvenilir birisi ise elbette iktidarda bulunduğu icraat gücü elinde olduğu müddetçe kendisine destek verenleri rencide etmeyecek bir politika izlemesi tabiidir.
Yani bir bakanlık teklif etse kabul edersiniz.
Burada
Böyle bir.
yok ben öyle bir şey demiyorum. İşte ben bu tip sorulara cevap vermem.
Peki hayır, Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği bu yönde bir şeydi.
Yok.
Böyle bir tablo çizdi.
Yok, ben öyle bir şey Yok.
Yani aslında o da muğlak, onu da size sormak isteriz. Yani acaba başkan yardımcıları mı takdim edecek?
Tabii ya bunlar şimdi sanki oldu, Cumhurbaşkanını seçtik, bana da dediler ki gel sen şurada görev al. Yok ben yani öyle bir şeye evet demem yani şu.
Fakat Temel Bey, bizim açımızdan bakmanızı biraz da öneriyoruz. Yani vatandaş açısından.
Yok ben sizin açınızdan bakarım da size cevap vermek, açıklık getirmeye çalışırım.
Yok şöyle, hani biz nasıl görüyoruz yani vatandaş açısından, bizim açımızdan kastım o.
Kendi açımı anlatmaya çalışırım. Evet.
Millet İttifakı'nda bir kargaşa görüyoruz. Yani ortak politikalar, efendim ortak mesela güçlendirilmiş parlamento konusunda bir ortak fikir yok. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun ortaya attığı yeni bir şey var. Siz buna olabilir diyorsunuz. Yani bir belirsizlik veya bir homojenlik görmediğimiz için bu tür sorular yoğunlaşıyor. Bir de sizin söylediğinizden şunu anlayabilir miyiz acaba? Siz bu bir koalisyon değil, bu bir ittifak, seçime giderken yapılır. Şimdi o zaman şunu anlayabilir miyiz? Yani siz seçime giderken başka bir ittifak içerisinde olma ihtimaliniz de olabilir mi?
Şimdi ihtimal deyince elbette olur. Niye olmasın ki? Çünkü seçime gidilirken karar verilecek. Ama bugünkü şartlarda bizim kıstaslarımız belli. Bu sistem değişecek. Biz bu sistem devam edecek diyen bir partiyle ittifak kuramayız. Bu çok açık ve net. Türkiye'ye adalet, Türkiye'de fikir ve düşünce özgürlüğü, hakikaten kamil manada insan hakları sağlanacak. Müdahale edilmeyecek. Ekonomide esas itibariyle üretime dönük bir politika izlenecek. Yolsuzluk, rüşvet, israf ortadan kalkacak. Gelir dağılımında adalet sağlanacak. Biz prensipleri koyduk ama bunu benim şimdi Millet İttifakı için veya başka bir ittifak için söylemem isabetli değil. Şu yönüyle, çünkü neticede bu dönemde bir tane devlet başkanı seçilecek. Esas olan, kararı verecek olan o bir kişi. Ne kadar güvenirseniz o kadar bu şartlara riayet eder. Onun için diyorum ki ben o dönemde bir noktada ittifak sağlanırken siyasi parti başkanları elbette bir araya gelip bu geçiş döneminde ne yapalım bunu konuşabilirler. Geçiş döneminde. Ama temel hedef şu.
Bu da çok önemli bir cümle. Özür.
Tekrar diyorum bak şunu tekrar söylüyorum. Temel hedef şu. Bir, biz burada %10 barajından dolayı mutlaka bir ittifakın içinde yer alacağız. İki, hedefimiz mutlaka bugünkü bu yanlış sistemi değiştirmek.
Tamam. Bu geçiş dönemi bence önemli bir şey. İnsanların kafasında böyle bir soru var. Şimdi bize bu takvimi açıklar mısınız? Şimdi ittifak kuracaksınız. Bir cumhurbaşkanı adayınız olacak. Seçime gideceksiniz. Bu cumhurbaşkanı seçilecek. Bu geçiş süreci nasıl olacak? Yani parlamenter sisteme geçiş nasıl olacak sonra? Bir daha seçime gidilir.
Ha şu, tabii şöyle, tabii şimdi onun süresini zaman gösterecek. Yani bir, bu seçimde Cumhurbaşkanı seçilecek, mecliste de büyük ihtimalle oranlar değişecek.
Evet.
Yani meclis ister istemez biraz daha etkili bir hale gelecek gibi bir intiba var.
Peki.
Millet İttifakı açısından.
Millet yok, iktidarın karşısındakilerini de düşünseniz, iktidarı da düşünseniz şu bir gerçek ki mecliste en çok milletvekilliğine sahip parti AK Parti olabilir. Bugünkü şartlarda öyle gösteriyor.
Sistem değişikliğinde de tekrar iktidar olabilir o zaman.
%10. Efendim? Efendim?
Sistem değişirse tekrar iktidar da olabilir o zaman.
Şöyle yok, sistem değişirse şöyle olacak, burada tekrar bunu bir sizin sorunuza cevap babında söylüyorum. O zaman bu konuşulur. Bu referandum yapılıp sistem değişikliğine gidene kadar Cumhurbaşkanı seçilecek kişiden ne bekliyoruz? Bunu ortaya koyabiliriz. Hangi ittifakın içindeysek, ben gene genel manada söylüyorum.
Yani değişiklik olana kadar şimdiki sistem üzere kalacak seçilen kişi.
Mecburen başka çaresi yok
Ama
Tabii anayasa
ki.
kolay da değil zaten.
gereği mecburen kaldı.
Anayasa değişmeden başka bir şey yapar. O zaman Cumhurbaşkanı ile oturup adayı ile arkadaş seçime gidene kadar ya daha doğrusu referandum yapılıp ondan sonra seçime gidilene kadar senden şunları bekliyoruz demek tabii bir iştir. Sayın Kılıçdaroğlu'nun söyledikleri de buna müteveccih bir tavırdır. Yani belki bu değişiklikler 2 sene içinde yapılır. Pat diye arkasından da hadi hemen seçime gidelim tekrar yeni sistemle Türkiye'yi yönetelim de denebilir belki.
Siz böyle bir olasılık görüyor musunuz? Yani siz mevcut iktidarın sizin de işaret ettiğiniz parlamenter sisteme seçimden önce gitme önerisi yapabileceğini düşünüyor musunuz?
Efendim? Yo, ben Tayyip Bey bu konuda işte kendi ortağıyla beraber çok açık ve net bir şekilde biz bugünkü sistemi değil değiştirmek, güçlendirmek istiyoruz.
Sizin anlattığınız seçimden sonraki süreç.
Benim söylediğim
Ha, önce gibi anlaşıldı.
Yok.
Şimdi
yok, seçimden sonra.
Sayın Başkan, sizin Cumhurbaşkanı adayı ile ilgili önemli kriterlerinizden bir tanesi geçiş sürecinde bu Cumhurbaşkanı'nın ne yapacağı da çok önemli bir konu anladığımız kadarıyla.
Tabii.
Çünkü siz şöyle düşünüyorsunuz, Cumhurbaşkanı'nı diyelim ki sizin adayınız seçti, kazandı. Siz sistemi değiştirmek için hazırlık yapacaksınız, parlamenter sisteme geçişi.
Tabii.
Parlamentoda istediğiniz çoğunluğu bulamazsanız, 400'ü bulmanız lazım, bulamazsanız referandum sayısını bulmanız gerekiyor. Değil mi? Referanduma götürecek yeni anayasayı bir Cumhurbaşkanı seçimi yapacağız en başta. Sonra referandum yapacağız eski sisteme dönmek için. Sonra da parlamenter sisteme uygun bir seçim yapacağız. 3 tane seçim oldu. Tüm bunları ittifakınızın kazanacağını
Yani 3 tane olmadı. Yani biz
bir en başta seçim yaptık. Siz kazandınız, sizin adayınız kazandı diyelim.
tamam.
Anayasayı değiştirmeniz lazım. Referandum yapılacak ülke çapında. Onda da evet çıkmasıyla.
Ha, referandum diyorsun.
Evet, referandum.
Referandum, o
Seçim değil,
Yani
da olursa ondan
referandum tabii.
o da bir şey, evet.
sonra seçim.
Onun da onda da evet çıkacak.
Ondan sonra da seçim olacak tabii.
Ondan sonra parlamenter sisteme göre bir seçim yapılacak.
Evet.
Orada da
Ne çıkarsa.
ne çıkar?
Tabii.
Peki.
Yani bizim şimdi tabii böyle bir süreç var.
Böyle bir süreç var yani. Bu biraz kafamız netleşmiş oldu.
Burada da ille de bu seçime giderken biz şöyle oy alacağız, böyle oy alacağız diye iddiada bulunamayız.